Değerli arkadaşlar merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al sat ya da tut tavsiyesi değildir. Borusan Yatırım'ın günlük periyottaki grafiğine bakıyoruz. Borusan Boru Sanayi ile Borusan Yatırım'ın grafikleri zaten birbirine çok benziyor. Bakalım Borusan Yatırım kendini şu alanda yukarı doğru atmayı başarabilecek mi? Şimdi burada gördüğümüz nedir? Bir ikili dip hareketi. Şu birinci dip, şurası ikinci dip. Bundan sonra olması gereken hareket nedir? Yukarı doğru yavaş yavaş tabi hareketlerin gelmesi. Umarım yukarı doğru hareketler devam eder de yatırımcısı güler diyelim. Şimdi tabi fiyat olarak baktığımız zaman 400 401 TL seviyelerinde hareket ediyoruz. Maalesef günlük olarak bakıldığında negatif trendimiz devam ediyor. Kendimizi pozitifliğe atabilmemiz için nerede olmamız lazım diye sorduğunuz zaman 440 TL üzerinde kapanışlar yapabilirsek, yani şu bölgenin üzerine kendimizi atabilirsek arkadaşlar ne diyeceğiz? Artık yavaş yavaş pozitif hareketler gelmekte diyebileceğiz. Fakat şimdilik 400 TL seviyelerinde gezindiğimiz için maalesef günlük baktığımız zaman negatif trendimiz devam ediyor. Tabi buradaki beklenti nedir? Şu hareketi yukarı doğru tamamlaması bu klasik harekettir. Bakalım bunu görebilecek miyiz? Tabi indikatörlere baktığımız zaman bu bölgede Borusan Yatırım'da bir yukarı doğru hareketlenmeye çalışan bir indikatör görüyorum. Bu anlamda henüz bir al sinyali olmasa da en azından yukarı doğru bir hareket görülmekte. Bunun yanı sıra haftalık olarak baktığımız zaman maalesef haftalık olarak da arkadaşlar fiyatı kıyas ettiğimiz zaman 403 TL altında olduğumuz için burada da negatif trendliğimiz devam ediyor. Bu bölgede 403 TL üzerine kendimizi atabilirsek en azından haftalık periyotta pozitif trendimiz devam eder ki zaten onu da yakın zamanda kendimizi oralara atarız diye düşünüyorum. Zaten şu anda 401 TL'deyiz. Arada bir 2 TL'lik fark var. O da yakın zamanda gelir diye düşünmekteyim. Tabi günlerdir sıkıntılı zaman geçirdiğimiz için haftalık periyotta da herhangi bir indikatörlerde al sinyali görmemekteyim. Aylık olarak baktığımız zaman aylıkta tabi arkadaşlar maalesef sıkıntılı, çalkantılı günler geçirdiğimiz için bir sat sinyalimiz var. Şimdi günlük grafikte baktığımız zaman neleri söyleyebiliriz? Arkadaşlar günlük olarak bakıldığı zaman kendimizi 440 TL üzerine attığımız zaman ne diyeceğiz? Pozitif yönlü hareketlerimiz devam ediyor diyebileceğiz. Zaten haftalıkta 403 TL bizim için ciddi bir direnç bölgesi. Bu 403 TL'nin yakın zamanda geçileceğini düşünmekteyim. Önemli olan 440 TL üzerinde kalıcılık sağlayabilmek. Umarım bu bölgelere geliriz ve bu bölgede bir kalıcılık sağlarsak o zaman ne diyeceğiz? Yukarı doğru hareketlerimiz olacak ve kendimizi daha önce yapabildiğimiz en yüksek zirvemiz 670 TL seviyeleri, inşallah o günlere de gelirsek arkadaşlar yatırımcının yüzü de en azından gülmüş olur. Peki kötü senaryo ne olur? Yani diyelim ki her şey iyi senaryoya göre gitmedi. Bu gece baktınız bir şeyler oldu. İşte kötü bir haber geldi. Fiyatımız daha nereye kadar inebilir dediğimiz zaman bu hareketin arkadaşlar yani ölüm noktası şöyle söyleyebilirim. 330 TL seviyeleri diyebilirim. Tabii ki biz şu anda bunu beklemiyoruz. Beklentimiz nedir? Yukarı doğru hareketler. En kötü ihtimalimiz arkadaşlar bu bölgeye gelirse şayet buradan bir dönüş yapması zaten olur. Ki zaten günlük anlamda baktığımız zaman herhangi bir sıkıntı, hani grafik olarak formasyon olarak bir sıkıntı göremiyoruz. Yukarı doğru inşallah hareketlerimiz gelecektir diye tahmin ediyorum. Değerli arkadaşlar, Borusan yatırım hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.